Ben de yarın bana iki tane şurada temiz alayım.
Tabii.
Kalmıştan.
Üzerine domates biberini falan.
Aynen.
Olur. Onu gösteremedim.
Ha. Ne?
Sizi son fırına göndereyim mi? Bir kağıt kebabını bir dakikada yapıyoruz. Bütün malzemeler çiğ şeklinde. Hem doğrayışını hem açılışını hem de havaya kaldırmayla beraber bir dakikada bunu yapıyoruz. Rekor elimizde. Bıçak şovlarından, hızlı bıçak kullanmaktan, hızlı zırh kullanmaktan böyle bir ünvan taktılar bize. Türkiye'nin en hızlı kasabı diye. Bu hızımızın püf noktası işlerimizin yoğunluğu. Tezgahta sürekli aynı işi yapmamız bizi daha çok hızlandırıyor. Bizim aslında önceliğimiz ve iddiamız tabii ki de lezzet. Hatay gastronomisinin orijinal kağıt kebabını yapıyoruz. Kağıt kebabımızın içerisinde maydanoz, kapya biberi, toprağımızda yetişen samandağ biberleri, sarımsak ve baharat olarak tuz ve karabiber kullanmaktayız. Gerçek gastronominin tarifi budur. Kimyon kullanıyorlar, yedi bahar kullanıyorlar, yeni bahar kullanıyorlar. Bizim iddiamız şudur ki etinden korkan kasap içerisine soğan ve diğer baharatları kullanır. Güzel bir etin hiçbir baharata ihtiyacı yoktur. Zırhı kullanmanın püf noktası önce kendine güvenden geçiyor. Yani bıçaktan korkmayacağız. Bıçak sizden korkacak diyelim. Sonra zaten biz çıraklarımızı ellerine bıçak aldığı zaman ilk vuruşlarında nasıl bir usta olacağını tahmin edebiliyoruz. Kimilerin eli yatkın oluyor bıçaklara, kimilerin eli yatkın olmuyor. Yıllar boyu sürse bilene bazen gitmiyor. Ama hiç eline bıçak almamış birisi bıçağı eline aldığı zaman, onu gördüğümüz zaman bir hareketini yaptığı zaman bıçakla onun nasıl bir usta olacağını tahmin edebiliyoruz. Ve onları zaten yanımızda atıyoruz. Diğerlerini de eğitmeye çalışıyoruz.
Yetişir mi?
Yetişir. 15 dakika. Bugün nereye gittiniz?
Hadi abi.
Sizin işleriniz de zor ya.
Aynen.
Vallahi zor. Hazır mısın?
Yok yok şey. Ya Feryal oluyor ya bir şey oluyor ya.
Hangi kağıt çuval lazım? Siz Hatay sporluydunuz değil mi?
Hoş bulduk Süleyman.
Buyurun yap.
Bana akşama 2,5 kilo lahmacun lazım.
Tamam.
4,5'ta hazır olsun cenaze evi.
Tamam.